Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Sezar. Bugün işte House Designer'ın 3. bölümünü, part 3'ünü çekiyoruz. Evimizi yaptık bildiğiniz üzere. Bakın işte arka bahçe, ön bahçe, araba, iç ve dış. Bakın. Güzel bir ev oldu. Biraz sade gibi bir şey oldu ama olsun. Mutfağı olmayan bir ev oldu. Ama olsun arkadaşlar. Ne diyecektim ben? Bu evi satacağız şimdi. Başka bir ev alacağız arkadaşlar. O evde de bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Öyle. Şimdi ev satış yerine gidelim. Yakışıklar ne lan yakışıklar? Ev satış yeri. Bir dakika, ben ne yapıyorum ya ben? Ev satış yeri neredeydi? Lan evi nasıl satıyorduk? Ev satma yeri vardı. Evcil hayvanlar, gayrimenkul, gayrimenkul. Heh. Şimdi buradan ev alabiliyoruz. Satılık değil. Bizim de satmamız lazım. Bir ev al, bir ev al. Bu havuzda ev alabiliriz. 790 bin. Bu da güzel ha. Şimdi bizim ev satmamız lazım. Ev al diyor hep de. Bizim ev satmamız lazım. Yoksa biz ev satmıyor muyuz yani? Ev alıp aldıktan sonra mı evimiz gidiyor? Allah Allah. Küçük ev. Küçük ev zaten bizimki ev, bizim evimiz. Bu evin içindesiniz diyor. Hangi ev alsak? Havuzlu ev alacağım aga. Havuz güzeldir. Havuzu severiz. Hayır abi, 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 abi. Heh, tamam. Bu mük bir ev. Bütün bu evi satın alalım. Onaylamak. He, bu evi satın diyor. Kardeş o zaman biz bu evin içindesiniz. Bu evi satacağız. Satamıyoruz, evet. Çok güzel. Eve git.
Bir dakika ya. Arkadaşlar 5 dakika geliyor. Arkadaşlar geldik eve. O havuzlu ev. Bildiğiniz üzere geldik oraya. Almıştık. Almak yok oyunda herhalde. Evi temizlemeye gidiyorsunuz falan. Ha, tamam. Ben temizlemekle uğraşmayacağım arkadaşlar. Direkt hop. Kardeş. Bitti gitti. Aa, 31 lira diyor. Tamam. Ev temizlendi, arka bahçe. Kapıyı aç. Yine kapıyı aç. Girdik eve. Allah. Girdik eve. Ve ev tamamen temizlenir. Evler temizli arkadaşlar. Havuzumuz da var arka bahçede, güzel. Şimdi bizim bunları satmamız lazım. Arkadaşlar ben bütün her şeyi satıp geliyorum. Arkadaşlar videoyu kesip kesip atacağım çünkü hani çok uzun oluyor video. Birkaç yeri temizledim böyle, sattım falan her şeyi. Kapı mapı her şeyi. Birkaç yeri de sonraki videoda yaparım. Öyle. Şimdi ilk önce güzel bir şey ekleyelim. Şimdi evde kırık dökük bir yer yok, o yüzden hop. Duvar kağıdı. Duvar kağıdı, duvar kağıdı, duvar kağıdı, duvar kağıdı, duvar kağıdı. Hangisini alsak? Güzel bir duvar kağıdı almamız lazım. Güzel bir tane almamız lazım. Buldum. Bunu alacağız. Evet, uygula. Of, mük oluyor ha. Harbiden mük oluyor. Neyse arkadaşlar. Burası böyle olsun. Burası mutfak galiba. Aynen, burası mutfak olacak. Perke zemin. Zemin. Parke, pardon. Perke ne ya? Zaten kalmış ha, bundan var. <clears throat> Mozaik. Mük. Her yere bu mozaikten koyacağım arkadaşlar. Şunun güzel. Şunun güzelliğine bak ya. Durmuyor mu yani arkadaşlar? Güzel durmuyor mu? Ha, banyo. Banyo da değiştir. Banyo değil. Garaj. Tamam, güzel. Şimdi isterseniz arkadaşlar pek çok şey yapmadan direkt mutfağı halledelim. Beyaz bir halı koyalım şuraya. Mük. Tamam, efsane. Mutfak halledeceğiz arkadaşlar.
Hadi. Heh, buradan da pardon. Hı. Güzel. Şimdi mutfak. Mutfak dolabı. Olmazsa olmazımız. Siyah. Büyük bir şekilde koy. Bir mutfak dolabı daha. Şöyle şundan olsun. Böyle mük. Çok güzel bir tezgah yapıyoruz. Bir mutfak dolabı daha. Şundan olsun pardon. El yıkama şeyi. Vallahi kardeşim. O kadar güzel bir şey yapıyorsun. Mük yapıyorum ya. Şuraya bir mutfak dolabı daha. Küçük şöyle elektrikli ocak koyalım. Heh. Şuraya da şundan koyalım. Sığar mı ki? Sığdı bile kardeş. Mük oldu bence. Bence de mük oldu. Tavan. Geldik tavana. Buzdolabı olmazsa olmaz arkadaşlar. İlk önce buzdolabından koyalım. Vallahi arkadaş az kalsın buzdolabını unutuyorduk. Mük. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Bence pek güzel olmadı gibi. Bunu nereye koysak? Bence buraya mük. Güzel. Dur pardon. Hareket ettir. Kardeş. Tamam mük. Yapıştırdık duvara, iyi. Tamam, bir de durdurayım bari. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Mutfağımızın son hali böyle oldu. Bakın. Çok güzel oldu ama ha. Cam koymadım, gerek yok. Perde koydum. Şimdi diğer odalara geçelim. Hangi oda yapsak? Bu oturma odasını yapacağım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar oturma odasının son hali böyle. Biraz kötü oldu. Yani çok şey olmadı ama olsun. Yine de güzel oldu bence. Yine de güzel oldu bence. Kapı falan ekleyeceğim ben buralara. Şunlara. Şöyle.
Sat. Tamam. Arkadaşlar bakın köpeğime. Köpeğim geldi. Gel küçük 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 küçük. Karabaş gel oğlum. Gel. Gel Karabaş gel. Yemeğini ye, mamanı ye. Bak koltukların üstüne çıkma, ağzına sıçarım sen ha. Atarım dışarı sana bak. Kedi arkadaş ister misin? Bekle. Arkadaşlar köpeğimi değiştirdim ve kedi aldım. Nasıl kedim? Gel oğlum. Senin ağzına sıçayım, beni takmıyor. Yeni köpeğim buyurun. O köpeğim gitti. Dalmaçyalı gel oğlum buraya. Ateş gel oğlum buraya. Dalmaçyalı köpeğin cinsi Dalmaçyalı arkadaşlar. Diğer köpeğim gitti şeyin üstüne çıktı. Koltuğun üstüne. Ben de köpeğimi sattım, bunu aldım. Nasıl ama çok güzel değil mi? Güzel bir köpektir kendisi. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Aşağıyı yaptım, gösterdim birazdan. Şimdi banyo tuvalet yapacağız arkadaşlar. Hep bunlar olmasın ya. Bir tane şunlar olsun. Kardeşim ya. Şöyle. <clears throat> Bir tane tuvalet şöyle. Güzel bir tuvalet. Kardeşim bir tuvalet. Kardeş tuvalet. Tuvalet. Tuvaleti de yanına koymak zorundayız. Şöyle. Komik oldu. Lavabo kabini. Kabin koyalım. Al şuraya gel. Gel oğlum buraya. Oğlum gel buraya bakalım. Ya siktir et. Burada buraya geldik. Güzel bir lavabo kabini. Mük. Vallahi mük. Fıstık fıstık. Nerede, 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 nerede? Güzel bir havlu. Mük. Tamam. Diş fırçası.
Geliyorum arkadaşlar, burada pantem var. Saçımı yıkadım, şampuan pantem. Parçala ben aiten. Neyse tamam, boş. Arkadaşlar yatak odasının son hali böyle oldu. Yani daha fazla bir şey eklemedim. Ekleyecektim de bir sürü şey ekleyecektim daha. Bazı şeyleri bulamadım işte. Banyo. Burada bir şey yok şu anda. Kapı bulabilirsem kapı koyacağım buraya. İşte bilgisayar odası yapacağım. Kapıyı aç. Heh, burada tuvalet var, banyo. Aşağı kata iniyoruz. Dur bir dakika. Aşağı katta burada işte piyano var, müzik çalıyor bunlar. Burası mutfak. Mutfak çok güzel oldu bu arada. Burası oturma odası. İşte köpek möpek var. Burası havuz. Havuzda yüzeriz ama işte buraya bir ne olmuş lan? Bayılmış burada. İşte buraya bir şeyler ekleriz, otururuz, koyarız, otururuz. İşte karşılaşmak için bir şeyler falan koyarız arkadaşlar. İşte burada Ford garajımız var falan, arabamız var. Köpeklerimiz, kedilerimiz falan var işte. Girişi de böyle evimizin. Kapı falan yok. Üst katı falan her yere yapacağız arkadaşlar. O yüzden beklemede kalın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.